Hepinize merhabalar arkadaşlar. Klasik Kardeş Lig Ne serimizin dokuzuncu bölümünde karşınızdayız. Bu sefer biliyorsunuz ki Asım e-sporcu olmaya karar verdi. Ne kadar olamayacağını söylesek de geri dönmek istedi ve zaten sonuçları kendiniz gördünüz. Yaşlı eller, kollar tutmuyor artık. Elendiler direkt olarak. Asım olmadığı için de yanımıza anime kızını aldık. Dedim Asım gitmişken şöyle bir tane anime kızıyla bir şeyler yaşarız belki. Güzel zaman geçiririz. Şöyle bir öpücük de konduralım. Siz öpmek istiyorsunuz her zaman ya, ben öpeyim dedim. Asım'ın yokluğunda yeni bir dedemiz var arkadaşlar. Yani zaten dedelerle yapıyoruz bunu. Bir de Asım zaten, ben burada Asım mutlu olsun. Biliyorsunuz Asım böyle kırılgan bir adam. Asım mutlu olsun diye birkaç kere kaybettik falan filan. Şimdi yeni dedemizi de alacağız yanımıza. Bakalım yeni dedeyle nasıl şeyler yapacağız, neler yapacağız. Evet arkadaşlar, Asım'ın yokluğunda yeni bir Dark Passage efsanesi. Zaten Dark Passage'da efsaneler bitmiyor biliyorsunuz. Atakaptan buyur. Evet.
Evet, ormancı mekana giriş yaptı arkadaşlar.
Ataka...
Herkese selamlar.
Gank mi attın kanka?
Aynen öyle.
E Atakan ne yapıyor? Nasıl gidiyor?
İyi vallahi geldik bakalım. Ee, nasıl analiz yapıyorum ben de bir görmek istiyordum. İzliyordum videolarınızı, Asım'da olan videolarınızı.
İddialı mısın?
Vallahi analizimin iyi olduğunu düşünüyorum. Bakalım göreceğiz.
Ya burada kanka tüm yapman gereken şampiyon isimlerinden, ay şampiyon diyeyim, nicklerden her şeye bakman lazım.
Hı hı.
Hani bakalım göreceğiz. Ta Bursalardan beni çağırdılar. İnşallah boşa çıkmaz Atakan ya.
Hadi bakalım.
Videomuzun sponsoru arkadaşlar M S I Clutch G M elli bir mouse'la, zaten Atakan'la da bu mouse eşliğinde bir ve bir atacağım. Bakalım orada da zaten mouse'tan detaylıca bahsedeceğiz deyip videomuza geçebiliriz. Bakalım neler varmış bugün elimizde.
İlk videomuz.
Evet, ilk videomuz At- Atakan orada maymun maymun kardeşimiz Akali oynuyor. Ama Yasuo'yu mu izliyoruz, nasıl?
L dokuz Fan Account. Sanki Yasuo'yu izliyoruz.
Ama başlık o, yok yok, Akali kesti burada. Oy, ne diyorsun? Çok söyledim ya, dur.
Ben çok kararsız kaldım da. Bak yazdın Harbi mi?
Direkt tek attım kanka. Direkt tek. Ben de onu yazacaktım, sildim. Silver bir.
Altın bir dedim ben de.
Ciddi olamazsınız ya. Bayağı uçuk şu an. T R'de Master'mış.
İmkansız ya.
Bilmiyorum.
Ben plat yazacaktım.
Oğlum nasıl Atakan, sen bilmiş oluyorsun şu an mesela kanka.
Altına düştüm sonra. Evet.
Aynen bir puanı
Ama
Bu arkadaştan da bir özür dilemek <laughs> lazım o zaman. Bayağı biz abartmışız yani.
tamam da oğlum. Hayır, ben nicklerden abi. Bir de Yasuo da garip oynadı.
Ama ben şeye baktım bak. Rünlere falan baktım. Hepsi okey girmiş rünlere. Troll bir şey yok, yanlış bir şey de yok. Baktım şöyle bir. Yeni başladık Furkan ya.
Var orada bir.
bir sıfır geriden başladın lan.
Üzülme kardeşim.
Yeni başladın.
Toparlarsın daha.
Bir de bilmiş gibi. Biz.
Irelia'yı izliyoruz ha.
Aynen öyle. Mesela orada niye W attı? Bu red'i çekmek için. E tamam.
Oğlum adam
Kimse vurmuyor Irelia'yı ama. Öyle bir sıkıntı var.
<laughs> niye öyle? Ama adam değişti orayı direkt de.
Hmm. Güzel he.
Ona penta geldi ha. Hepsini kesecek. Oğlum oha Twisted Fate A D. Mahvolmuş çalıştı. Onu da öldürdü.
Hmm. Blitzcrank Jungle var bak, o dikkatimi çekti. Bir dakika.
Twisted Fate de A D.
A D Dark Harvest'lı bir de. Bir daha bir saniye. İşler karışır Furkan burada. <laughs> Çok küçük yazdım ama okunuyor mu bilmiyorum.
Oha.
Bronz bir.
Bronz bir ve Gold iki geldi.
Tek attım. Tek attım.
Teke yaklaşmışsın. Gold üçmüş. Dediğim
Ah.
Ha iyi, tek atmamışsın bari, güzel.
basit.
Ya var ya.
bir bir eşitlik sağlandı.
Ama
Ama yani A D T F Dark Harvest falan acaba dedim.
kanka normal game burası.
bir bir mi olduk?
bir bir oldu kanka.
Evet, bir bir şu an.
Zaten bundan sonra da hani sen birde kalacaksın, ben ilerleyeceğim gibi bir <laughs> senaryo olacak yani.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet, Jarvan. Oy.
Güzel flash.
Chris senden iyi oynuyor kanka. O zaman sen <laughs> Elan ne senin?
Benim Master şu an.
<laughs> Bu adam Grandmaster o zaman.
Best Master. Yaz Grandmaster. Aa, çabuk bitti ya. Bir daha aç bakayım.
E tamam o E Q'yu at işte, E Q hareket o.
Dur şeylere bakıyorum ben, ürünlere bakıyorum kanka. Seni oyalıyorum şu an.
Orada ama Yasuo da kaçırmamış onu mesela.
Hmm.
Normalde ulti atmayan Yasuo olur. Hani acemisin diye bir iki yardım edeyim diyorum ama. <laughs> Oğlum yazdım yazdım ben.
Ya.
Oo.
Elmas iki dedim ben.
Gold bir abi direkt.
Jarvan plat dörtmüş.
Oy yine.
Kim yaklaştı?
Ben kanka.
Öyle mi?
<laughs>
Ya N T yakın.
Olsun kanka ya sen.
Güzel oynamış ama hakkını vermek lazım şimdi yani.
Ama şimdi kanka yani elmas olma ihtimali. Burada elmas adamın. Şöyle düşün kanka. Türkiye Ligi'nin yüzde biri elmas.
Videosunu yollamış olabilir yani.
<laughs> Aha Vayne geldi. Kanka bu Vayne kostümü tehlikeli kostüm ya. Oo. Oo. Çocuk her şeyi dodge'ladı. Bak bak bu arada bayağı iyi oynadı eleman. İyi oynadı, ürünler de yok. Hadi bakayım. Bak kanka sana yönetiyor. Adam iyi oynadı evet ama adam Evil Vayne.
Flash'ı falan boşa attı ama ya.
Adamın
Syndra'nın E'si falan yoktu ki.
ya tabii de adam zaten iki Evil Vayne. Yani sadece Vayne'i iyi oynuyor olabilir
Hmm.
Yani Vayne olsa
ligi düşük olup, anladın mı?
O T P Vayne ligi
olabilir.
Aynen.
nedir?
Bunları alalım.
Sen O M O diyorsun. Yine düşüklük yazacaksın değil mi? O çok iyi oynadı falan deyip.
O bilerek yapıyor ya. O artık o bilerek o mo o sürekli sana yükselttiriyor ligi.
Biliyor şeyi biliyor. Dur. Kanka bu olsa olsa ne oluyor biliyor musun?
Master'dır kanka en az bu. Bir de Asım'ın burada kanka bir taktiği vardır.
Ne?
Altın üç altın dört yazar habire. Tam orta.
Hmm.
Hani elmas çok çıkmaz, hep kurnazlık yapar.
Yok ya. Ben altın bir diyorum.
Altın bir ve plat iki gelmiş.
Of take attım bak. Suratı gördün mü? Bak bak.
Birinden direkt tek geldi ama kimden bilmiyorum.
Tek. Ben tabii. Beni, gör beni görünce yaptı kanka.
Furkan galiba.
Tek attım direkt.
Evet, Evil Vayne plat ikiymiş.
Of.
Tek geldi.
Ah be.
Direkt tek ya.
İki puan mı yazıldı şimdi sana?
Tabii.
Aynen iki puan.
dört bir oldu kanka.
dört bir oldu. Fark açıldı.
Geliyorum. Geliyorum.
Buradan bir comeback gelir mi?
Azir performansı.
Azir. Kometli Azir.
Halay mı geliyor? Of.
Of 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 of. Ama kanka mesela F P S çok düşük fark ettiysen büyük ihtimal adamın bilgisayarı biraz kötü.
Hmm. F P S on altı diyor.
Anladın mı? O yüzden adamın elosu da çok yüksek olmayabilir. Aa, West'te bu da. Kanka bak, Lux'la Samira'da iki tane şifa var. Son tiyo.
Kanka ama şimdi Conqueror'lu Sona falan var top lane'de. Top lane mi ne o?
Oo, sen Diana'ya bak.
Bir dakika, P T A mi lan o? Conqueror da değil. Diana'da ne var ki oğlum? Normal girmiş adam.
Adam tutuştur smite girmiş oğlum.
Smite Ignite girmiş. Ama bak sen beni şey yapıyorsun, manipüle ediyorsun kanka.
<laughs> Nasıl manipüle?
Bir o mo deyip bir o ürünlere bak diyorsun.
Oğlum tiyo veriyorum ama sana. Tiyo veriyorum. Ha, verme diyorsan vermem yani.
Abi dur bir dakika. Gold mu silver mı?
Oğlum Presta atak mı var o sona da?
Evet. Ya bayağı ben düşük yazacağım abi. Bilemezsem de yapacak bir şey yok. Silver bir diyelim ya.
Güzel bir demen iyi oldu da.
Gold üç.
Gold üç. Of, tek geldi. Gold üçü duyunca güldü kanka.
Aykırı. Evet.
Gold üç.
West'te bronz dörtmüş.
Ne?
Puan sana gidiyor.
Ben bildim o zaman. Ben bildim.
Sen bildin kanka da bronz dört nasıl oluyor oğlum?
Evet, sen sen.
Oğlum rünlere bak, sona P T A var.
Lan tamam rünlere bak da. Hadi tamam, bu çocuk nasıl bronz?
Ya önüne gelmiş halayı almış,
dört kişi ulti attı adam.
E kötü dedin.
mendili çektirmiş halayı kardeşim işte denk gelmiş yani belki de.
Kötü dedin işte.
Adam yanlışlıkla hala...
Ya da harbiden iyi oynuyor, şey düşük, F P S'i falan düşük.
West'te bronz dörtmüş adam.
Oğlum oha.
dört iki.
Hiç beklemiyordum bu arada.
Samira mı izliyoruz?
Aynen. Samira bu arada arındır marındır da... Oy, arındırı basışı gördün mü? Oo. Oo.
<laughs> O neydi lan?
Ne oldu lan?
Ölmedim yazıyor. Ölmüş muhtemelen de. Plat üç dedim ama çok mu fazla söyledim?
Elmas bir kanka adam en az.
Aa.
Evet, birinden tek gelmiş.
Bak elmas bir.
Abi yine mi? Yine sana baktı.
Evet kanka ama bilerek yapmış olabilir. Sana da, sen de yapmış olabilirsin.
Bilmiyorum.
Ama bu adam plat üç olamaz.
Arslanova.
Çok fark yok lan daha Elmas bir ile Plat üç arasında.
Çok var oğlum, saçmalama.
Var mı diyorsun?
Çok var.
Ce- evet, cevap gelmedi daha.
Ya ba- bayağı var evet.
Arslanoba elmas birmiş.
Direkt tek.
Hadi ya.
Direkt tek. Ama abi analizler fena.
Kaç kaç oldu şu an? altıdayız. Sen iki tek attın.
Boş ver, sayma ya.
altı, altı iki
dört.
<laughs> altı iki.
galiba. altı iki olduk.
altı iki oldu.
Akali. Swain support.
Oy bir dakika.
Oo, sen ne diyorsun? Kanka mesela bu çoğu adamdan daha iyi oynamadı mı şu an mesela?
Yani evet. Zekice oynadı.
Bak tutuşturu da bekletmiş adam ya da yok muydu, yeni mi geldi?
Ona bakmadım da.
Oo, bayağı iyi oynamış.
Gayet güzel bir oyun.
Bayağı iyi oynamış. Yine çok akıllıca bir lig tahmini geldi çerezden.
Kanka ben hep bir yazıyorum. Niye bir yazdım bilmiyorum biliyor musun?
Ama Akaliler yanıltmasın kanka, bak onu unutma.
Tamam. Orta seviye bir şey yazdım ben. Plat bir dedim.
Oy, ben plat iki dedim, ben kazanmış oluyorum kanka böyle durumlarda genelde.
Ha, düşük çıkarsa sen mi kazanıyorsun?
Aynen.
Ha.
Yüksek çıkarsa ben.
İşte bak adam taktik yaptı.
<laughs> Plat üç adam.
Kaç?
<laughs>
Laviva Smith altın üçmüş. Bu puan çereze gitti.
Bak.
Ha.
İnce.
Direkt altını aldı mesela. Platın full altını aldı.
Sen taktikleri biliyorsun ama.
Ama hayır kanka. Ama sen plat üç yazsan sen yenecektin.
E doğru canım.
Ben o yüzden mesela bir yazacaktım. Bir troll.
Ben hep bire, hepsi çoğu bir yazıyorum.
İşte bir troll.
Ha.
Mesela plat bir yazınca elmas dördü de yenemiyorsun. Elmas üç dersen ben yeniyorum. O yüzden iki yazmak, üç yazmak genelde iyi.
Olsun olsun. Kaç video var? üç video mu?
<laughs>
Evet, yedi iki.
Hepsine tek atarsam
Hepsine tek atarsan.
yedi.
Halamın da kanka bıyığı olsa <laughs> oradan.
adam içeride kimse kesmiyor mu?
Adamda script vibe aldım kanka. O Graves'i kesiş.
Ben öyle bir şey fark etmedim ama
Nedense öyle aldım yani. Yanlış anlama kardeşim, bu videoyu izliyorsun biliyorum ama.
klikleri gözüküyor ama ya.
Korkmam oynuyor diye o ya.
Klikleri gözüküyor çocuğun.
Tamam kanka, öyle scriptler var.
Eşyaları... Ya ben klikleri ya şeyi iyi ama klikleri bayağı okey gibi.
Bir söyleyeceksin. Tabi. Şimdi adam mesela elmassa okeyim ben.
Oğlum ben hiç farmlara bakmadım ha.
Direkt tek geliyor.
Bir yazmayayım bu sefer. Üç yazayım. <laughs> Çok mu söyledim?
<laughs> Ben de üç yazdım ya.
Sen de mi plat üç yazdın?
<laughs> Ama elmas dört adam kanka.
Burada berabere olduğu için biriniz değiştirmek istiyor mu şu an?
Ha.
Ha, olabilir, mantıklı. Ben değiştirebilirim kanka istiyorsan.
İkimiz de değiştiremiyor muyuz?
<laughs> Neyse tamam, ben kalıyorum o zaman.
Değiştirebilirsiniz.
Dur bir dakika ya. Tamam sen değiştir ya. Ben yazdığımdan vazgeçmiyorum.
Tamam ben değiştir.
Plat üç benimkisi. Değiştir.
Tamam plat üç mü kanka?
Hmm.
Tamam ben hiç silmeyeyim boş yere bir daha. Ben ne yazıyorum biliyor musun kanka? Ben plat dört yazıyorum.
Plat dört. Daha düşük olduğunu düşünüyorsun. Tamam kabul.
<laughs> Ama bence elmas dört yani adam.
Sen ne yazdın?
Plat dört diyorum ben.
Ben plat üç yazdım.
Ha, plat üçte kaldın yani. Sen
Aha.
Tamam o plat üçte
değiştirmedin.
Yok ben değiştirmedim.
kaldı, ben plat dört dedim.
Ben yine.
Ee, elmas ikiymiş.
Bak. Gördün mü?
Ben kazandım.
Sen kazandın. Tamam bak ben elmas dört diyorum iki saattir zaten. Ama niyeyse böyle bir yandan plat da şey geldi.
Şey mi yaptım biraz aradaki fark kapansın diye mi?
Aynen. Kanka Ertuğ abiden şurada mesaj geldi. <laughs> Çok şey yapma diye.
İki video, iki tek atsam
<laughs> Hep de mesaj geliyor nedense.
<laughs>
en fazla durumu eşitleyebiliyorum herhalde.
yedi üç durum eşitlersin, belki bir video daha çıkarırız aradan.
Okey.
Sen tek at kanka. Bak ikisine de tek atarsan kanka sen yenmiş sayıl.
Tamam. Bak her şey okey diye Yasuo Jungle'ı gördüm şimdi. Bütün fikrim alt üst oldu ya.
Talon mu?
Talon evet.
O ne?
Herkesi kesti. Adam.
E nasıl?
Oğlum iki tane mi?
<clears throat> Penta attı adam.
İki tane smite mi var kanka takımda? Ben mi yanlış görüyorum? Talon'daki smite değil mi?
Evet iki tane. Evet. Shaco diyeyim sen anla adamın nicki.
Ha.
<laughs> Ya kanka bak adamın nicki Shaco diyeyim sen anlat. Böyle Talon nasıl oynuyor adam?
Oynar. Assassin Char'ları oynuyor onlar genelde.
Ama Talon'la Shaco'yu aynı anda oynayan ben hiç görmedim.
Shaco, Talon, Zed. Oynar oynar. Ya ben yazıyorum.
Daha doğrusu ben Shaco oynayan bir insanın başka <laughs> şampiyon oynadığını görmedim hiç.
Bir dakika beklettim.
Sen niye hiç Shaco oynamıyorsun kanka?
Boş çar.
Eğlenceli oğlum.
<laughs> Yok değil, çok kanser.
Karşıda çok kanser. Sen oynayacaksın ama.
Hadi yine birden devam.
O Yasuo bu arada Smite Metabot'ta.
Öyle mi? Altın bir yazdım ben.
Ne dedin? Plat dört. Oo, direkt yendim kanka.
Şako diyeyim sen anla, gümüş dörtmüş.
Ha.
Haydi.
Ama yine de yakalayamıyorum galiba.
Oğlum nasıl gümüş dört?
yedi dört oldu değil mi? Tüh, sen o çok tek attın ya.
Abi tamam da bak. Kanka ben gümüş Elo'da çok fazla maç izledim. Mesela böyle bir şeyi ben hiç görmedim. Adam bildiğin tek başına penta atıyor.
Ama çok fet de olabilir. Eşyalarını görüyor muyuz?
E tamam ama gümüş Elo'da Fed nasıl oluyor ki adam?
Ya olur olur. Niye olmasın?
Atakan tek atarsa kazanmış sayılıyor mu?
Berabere. E, oha!
O kadar da olmasın ya. Eşitlik olsun ama.
Berabere sayılıyor, bir video daha izleyebiliriz yani, o şey olur.
Tamam.
Gangplank, orta koridor, Akali'yi de kanka ne ezer biliyor musun? Harbiden çok o.
iki ve bir mi atıyor?
Oo bir dakika, niye portakal yemedi, yokmuş. Güzel flash. Oo, Rammus'un flash çok kötü.
Skill'ler gelmeden flash'ı koydu değil mi?
Çok kötü. Oo.
Hmm. Malphite support olabilir. Abi rünler falan da okey ya. Hiçbir fikrim yok biliyor musun?
Kanka ama bu zor ya, öyle şey değil.
Ha, hiç fikrim yok.
Ya farmlar falan da gözükmüyor ya.
Gönlümden geçeni yazayım.
Ne o?
Plat dört dedim.
Altın iki.
Ah be.
Yakın mı?
Beraberliği sağlıyormuşsun.
Kaç?
The Lavines Plat üçmüş.
Plat üç.
Ah be olsun enti.
Oh. <laughs>
Ah be.
Olsun.
Oğlum. Kalp krizi.
dört değil de üç yazsan şu an diğer videoyu izliyorduk ama şey oldu.
Yakın da ama ya yedi beş. Okey. Çok tek attın ama sen.
Ya kanka şimdi ama yedi ikiden yani yedi iki oradan ona iki falan bitse millet derdi ki ya kaptanı niye çağırdınız, ayıp olur falan derlerdi.
Pardon. Ama benim ilk videom ya.
yedi beş kanka normal yani.
Trikleri öğreneceğiz.
Harbiden yani işin şakası bir yana fena olmayan bir performans gördük Ata Kaptan'dan.
Asım'dan okey miydi?
Kanka Asım zaten şöyle bak. Asım yeniyorum. Ertuğ abi beni arıyor video bitiminde Bursa'ya dönerken otobüste Ertuğ abiyle konuşuyor. Oğlum diyor niye diyor yeniyorsun? İşte biraz diyor e, e, şey gitsin. Eşleşmeli gitsin. Yok fark atma falan.
Sizin şey aranızdaki mücadele kaç kaçtı?
Video çek. dört dört kanka da işte mesela ben iki sıfır öne geçiyorum. Ertuğ abiden telefon. Video çekti. Bilmiyor musun sen TikTok videosunu onun?
Ha.
Dans ediyor.
Biliyorum, gördüm, gördüm.
Onu burada çekti işte o.
Hmm.
Yani video öyle video oldu mu konu bayıltıyoruz. Neyse şimdi geçeceğiz bir ve bire bakalım orada Ata Kaptan nasıl performans sergileyecek? Orada intikamını alabilecek mi? Göreceğiz. İyi seyirler. Bu arada bu mouse da büyük gözüküyor. Böyle ele tam oturuyor ama hafifliği hafif yani, ağır bir mouse değil. Sen bu Atakan şeyleri kullanıyor musun?
Niye kanka?
Bu yanda tuş var ya mesela Zhonya basarken, totem atarken falan o, o tuşlara.
Yok, hiç kullanmıyorum.
Onu tavsiye ederim yani şu yandaki tuşlardan.
Ona alışmam lazım ya aslında.
Hatta Lee Sin oynarken bayağı iyi. Tık tık yapıyorsun.
Ward atmak için falan evet.
Mesela item falan basarken bayağı yararlı oluyor. Çerez nasıl dodge diğer şeyi. Bak görüyor musun dodge? <laughs> İşte kanka mouse farkı, anladın mı?
Bunun Q range'i ne kadar lan?
Bak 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 bak.
Aa, aa!
Ah be!
<laughs> Aa, güzeldi, güzeldi.
Ulan ya. Ignite'ı çok geç attım, bir de şeye basmadım ben.
Ne? Bit ha, bitkinlik mi?
Şu demir diş kırbacı var ya. Ha?
Ha, damage atan itemi.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. E, lig tahmin etmede olduğu gibi aramdaki bir ve birde de sonuç değişmedi. Atakan'ı, Atakaptan'ı biraz üzdük bugün. Bir sonraki videolarda artık mutlu olması dileğiyle. Evet arkadaşlar, Atakaptan'la olan videomuzun sonuna geldik. Bugünlük bizden bu kadar. Zaten videolarımızın serisi devam ediyor biliyorsunuz. Sizin de fikirleriniz varsa şöyle de yapın böyle de yapın falan diyorsanız yorumlara bekliyoruz. Atakaptan'a da geldiği için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere diyoruz. Bay bay.
Bye bye.